Buhar. Mehmet Ali Köseoğlu. Camide gördüm onu. Hava soğuk olmasına rağmen üzerinde sadece eski bir koton ceket vardı. Aslında ceketi omuzlarından aşağıya salmış, kolları ve pantolonun paçaları sıvalı, şadırvandan abdest alıyor, titriyor. Sadece ağzından değil, suyun temas ettiği her yerden buhar geliyor. Abdest alır almaz caminin avlusunda azıcık güneş gören kenara doğru koşuyor. Hızlıca üstünü başını düzenleyip ceketinin düğmesini ilikleyerek caminin kapısından içeriye yöneliyor, ön sıralarda boşluk olmasına rağmen nispeten daha arkada yine güneş gören bir noktada oturup, ellerini bacaklarının arasına sokarak titremesini kontrol etmeye çalışıyordu. Bu arada hoca vaaz kürsüsünden sesini daha da yükseltiyordu. Her gelen cemaatten sonra sesinin vokali bir kat daha yükseliyor, içeriye adım atar atmaz duyduğunuz sözlerin ağırlığıyla elektrik, su, doğalgaz, telefon faturasını unutup, günlerdir aklınızın ucuna dahi gelmeyen öbür alimin kapılarına kurulan zebanilerle nasıl baş edeceğinizin derdine düşüyordunuz. Neden bilmiyorum, siyah beyaz bir film canlanıyor zihnimde. Evlenmek istedikleri halde evlenemeyen bir çiftten, kadın olanın eline patronu tarafından bankaya yatırması için verdiği 40 bin dolar geçiyor. Kadın parayı çalıp klasik bir otomobille şehri terk ediyor. Gecenin ilerleyen saatlerini bir motelde geçirmek istiyor. Gece motel odasında duş alırken bir bıçak beliriyor ve kadın öldürülüyor. İşte o kadını düşündüm. Evlenmek istediği erkeği, evlenmeleri için gerekli olan parayı, kadındaki cesareti. Buna neden hırs yerine cesaret dediğimi? Ölümün insanın en mutlu olacağını sandığı ana doğru ilerlerken bir zebani gibi karşısına çıkıvermesini. Cami tıklım tıklım dolmuştu. O da mecburen daha önce oturduğu saftan birkaç sıra daha öne ilerlemiş, vaaz kürsüsünün hemen karşısına gelen bir noktaya yayılmadan oturmuş, dikkatlice kendisine anlatılanları dinliyordu. Onları böyle görünce bir anda camide başka kimse olmadığı fikrine kapıldım. Hoca ve o, Başka kimse yok. Ya ben? Sanırım bana söyleyeceği pek bir şey yok hocanın. Öyle ya, namazlarımı kılmaya özen gösteriyorum. Tekne orucu dönemleri dahil kendimi bildim bileli oruç tutuyorum. Hiç alkol almadım, sigara içmiyorum. Belki de yaşanabilecek sorunlardan kaçtığım için çok fazla arkadaşım olmasına müsaade etmiyorum. Ara sıra eşimin gönlünü alacak sürprizler yapıyorum. Çocuklarımın iyi yetişmesi için çaba sarf ediyorum. Belki de yapmak istediğim pek çok şeyi onların eline koz vermemek için yapmıyorum. 15 günde bir babamı ziyaret edip hayır duasını alıyorum. Ayda bir musalla mezarlığına uğrayıp önce merhum Hacı Veys Sade'nin kabrini sonra da annemin kabrini ziyaret ediyorum. Annemin mezarı başında biraz fazla duruyorum. Ah baba diyorum. Yine sulamışsın çiçekleri. Bir haftada ihmal etsen. Ben de bir avuç su döksem, annemin içini ferahlatsam kendi içimi. Aslında babamın mezarlık ziyaretini ihmal etmesi işime gelmez. Çünkü ayda bir uğrayamadığımda oluyor. Bunu bir tek annem biliyor. Çocuklar bu hafta bizi nereye götüreceksin baba diyorlar. Birkaç defa onları da babaannelerine götürdüm ama her defasında olmuyor. Uzak bir yere, şehir elektriğinden uzaklara gitmek istiyorlar. O zaman babamın her hafta annemin mezarını ziyaretinin ne kadar da yerinde olduğunu tasdik ediyorum. Üzerimden bir yük kalkıyor. Çocuklarla Beyşehir Gölü kenarında iç huzuruyla balık yiyoruz. Seni çok seviyoruz baba diyor çocuklar. Ben de sizleri seviyorum diyorum eşimin gözlerine bakarak. Ben de seni seviyorum baba diyorum eşimin gözlerinden içime doğru kaçarak. Çok uzun düşündüğümün farkındayım ama söylediğim gibi hoca benim varlığımdan habersiz. O ağzından her nefeste buharlar çıkaran şu adamla ilgileniyor. Günahları ağır olsa gerek. Hocanın her sözü onu sıkışan bir helezona dönüştürüyor. Benim kalbim ferah. Hocayla hiç göz göze gelmedik. Bana hiçbir şey söylemedi daha. Sanırım Allah'ın sevdiği bir kulum. O affedicidir. Azıcık da olsa işlediğim günahları affetmiştir. Öyle ya, hiç günahsız olur mu insan? Biraz önce aklımdan film şeridi gibi geçen filmdeki kadın mesela. Onun ne kadar da güzel bir kadın olduğunu düşünmüştüm filmi izlerken. Para çalması film gereğiydi. Aslında hiç de kötü biri değildi. Filmi durdurarak arama motoruna Janet Lee yazmış, oynadığı başka hangi filmler olduğuna bakmıştım. İşte şimdi derin bir sıkıntı sardı içimi. Onun güzel bir kadın olduğunu düşündüğüm için cehennem zebanileri karşıma dikilebilir mi diye aklımdan geçiyordu ki hocayla ilk defa o zaman göz göze geldik. Kaşları çatılmıştı. Filmi, filmdeki güzel kadını düşünürken hocanın derin sezgisine yakalandığımı düşünüp gözlerimi aceleyle kaçırdım. Sonra tekrar baktım. Derin bir oh çektim. Bana değil ona bakıyordu. Ona anlatıyordu. Kaşlarını ona çatıyordu. Sanırım dünyadaki tek günahkar oydu. Öldüğünde cehennem zebanileri karşısına dikilecek ve işlediği günahların tek tek hesabını soracaktı. Hem cuma namazları hariç onu bu camide görmüyordum. Kim bilir hangi belalı işlerin peşinde koşuyor, bedeninin arzularını hangi günahlarla dindiriyor, benim bakmaya cesaret edemediğim yüzlere şuh öpücükler konduruyor. Yine de bir umut bugün camiye geliyordu. Şu filmdeki kadın Janet Lee yani. O da sevse sevse böylelerini sever. Buna üzüldüm. Hayır hayır, onun tek başına bütün günahlardan sorumlu olmasına üzüldüm. Oysa işte ben de dahil üç bin kişi sığıyor bu camiye. Tıkış tıkış namaz kılıyoruz. Sanki hepimiz peygamberi gördü de o görmedi. Sanki hepimizin kalbi yarıldı, paklandı da günah işlememiz engellendi, bir tek o unutuldu. Sanki hepimiz günahlarımızı yazan meleği kovduk omuzlarımızdan da onun omzuna biriktiler. Sanki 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 Farz namazın ardından sünneti de kıldıktan sonra dua ederek ayrıldı camiden. Ben de çıktım. Her nefes verişinde havada oluşan buhar sanki içindeki yangına işaret ediyordu. Kayboluncaya kadar onun ardından baktım. Soğuk ama keyfe keder vermeyecek kadar güneş de var. Eve gidip de ne yapacağım dedim. Biraz yürüdüm. Filmdeki güzel kadını düşündüm. Evlenmek istediği erkeği, evlenmeleri için gerekli olan parayı, kadındaki cesareti, cesaretsizliğimi, mezardaki annemi, onu her hafta ziyaret eden babamı, gözlerini gözlerime çivileyen hocayı. Acıktığımı hissederek yol üstündeki etli ekmek fırınına girdim. Sırtımdaki eskimiş koton ceketi sandalyenin üzerine bıraktım. Ellerimi bacaklarımın arasına sokarak titremesini kontrol etmeye çalıştım. Etli ekmeğin altına serilen yerel gazeteden eski haberleri okudum. Mehmet Ali Köseoğlu genç yaşta gazetecilik ve yayıncılığa başladı. Hasan Kuvvet ve Ahmet Akay ile birlikte çıkardıkları Eylül dergisinin altı sayısının editörlüğünü yaptı. Gülen Sönmez yönetimindeki Aşiyan Dergisi'nin sahipliği ve yazı işleri müdürlüğü görevinde bulundu. Çeşitli radyolarda kültür-sanat yönetmeni ve genel yayın yönetmeni olarak çalıştı. Köseoğlu'nun yazı, söyleşi ve şiirleri Çera, Eylül, Aşiyan, Mavi Kuş, Düş Çınarı, Yedi İklim, Dergah, Hece, Uzak Ülke, Mahalle Mektebi, Minikago, Diyanet Çocuk gibi dergilerde yer aldı. Türkiye Yazarlar Birliği tarafından Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te düzenlenen Türkçe'nin 10. Uluslararası Şiir Şöleni ile Tataristan'ın Kazan şehrinde düzenlenen Türkçe'nin 11. Uluslararası Şiir Şöleni'ne katıldı. Bir süre ilk kitap yayınlarının şiir editörlüğünü yürüten Köseoğlu'nun ilk kitabı Her Ayrılık Bir Aşk da aynı yayın evince yayınlandı. Konya Büyükşehir Belediyesi yayını İyilik Yap, İyilik Bol kitabının yayın yönetmenliğini, Konya Büyükşehir Belediyesi Kültür Dairesi'nin süreli yayın organı Şehir Kültürü Dergisi K Artı'nın editörlüğünü, Koski yayını Konya Çeşmeleri adlı kitabında metin yazarlığını üstlendi. Son yıllarda çocuk edebiyatı sahasında da masal ve şiirler kaleme alan Köseoğlu'nun Çocuk Şiirleri Dört Mevsim Dört Yaprak adıyla Muğla'yı anlama denemelerinden oluşan şehre dair yazıları da Menteşe'deki Muğla adıyla kitaplaştı. Menteşe'deki Muğla, Türkiye Yazarlar Birliği tarafından 2019 yılının en iyi şehir kitabı seçildi.